Herkese selam arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten görüntüsü kadar tadının da mükemmel olduğu bir makarna yapacağız. Böyle bir makarna yemediniz bence. Enfes oluyor. Tam makarna severlere göre diyebilirim. Bol sebzeli. Yapımına geçelim. Bir yemek kaşığı tereyağı ya da margarin, hiç fark etmez. Evinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Daha sonrasında içerisine iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. Rendelediğim havuçlarımı içerisine alıyorum. Havuçlar geç kızardığı için ilk başta onu atıyoruz. Biraz rengi dönene kadar havuçlarımı soteliyorum. Bir adet soğanımı küp küp doğradım. İçerisine ekledim. Onu da kavuruyorum. Rengi dönene kadar kavuruyorum. Daha sonra içerisine mantarlarımı ekliyorum. Mantarlarımı da biraz kavuruyorum rengi dönene kadar. Kavurmaya devam ediyorum. Bu kavurma işleminde kapak kapatmıyoruz. Açık bir şekilde. Tuz ekliyorum göz kararı. Biraz kekik ekledim. Karabiber ekliyorum. Kırmızı toz biber ekliyorum. Birazcık da pul biber ekledim. Siz damak tadınıza göre hangi baharatları eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Daha az ya da daha çok. Bir adet domatesimi küp küp doğradım, içerisine ekliyorum. Onu da biraz kavuruyorum. Kapak kapatmıyorum ki sulanmasını istemiyorum. Orta ateşte kavurmaya devam ediyoruz. Daha sonrasında biraz maydanoz ekledim. iki yemek kaşığı kadar dolu, çok fazla değil. Onu da aynı şekilde kavuruyorum. Maydanozu en son ekliyoruz ki başta eklersek yeşil rengini kaybeder. Daha kötü olmasın diye daha sonrasında ekledim. Biraz daha kavuruyoruz. Makarnam da bu sırada haşlanıyor. Ben e, bu ölçülerde yarım, yarım paket makarnaya göre yaptım. Makarnanın suyundan az önce hazırlamış olduğumuz sebzelerin içerisine ekliyoruz. Bu gerçekten enfes oluyor. Makarnanın suyundan mutlaka ekleyin.
Suyunu ekliyoruz. Birazcık da o suyuyla pişmesini istiyoruz. O şekilde pişecek. Makarnam pişti, süzdüm. Ekliyorum tenceremin içerisine. Hepsini karıştırıyoruz. Mantarı sevmeyen çocuklarınız bile bu tarife bayılacaktır. Makarnayı zaten her çocuk seviyordur eminim ki. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu tür videoları seviyorsanız ve devamını istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.